29 Nisan'da başlayan tam kapanma 17 Mayıs'ta sona eriyor. Tam kapanma sonrası ne olacağı merak konusu olurken, kısıtlamaların 3 aşamada kaldırılacağı belirtiliyor. İlk aşamada eğitimin okullarda devam etmesi, ikinci aşamada kuaför ve avukatlık gibi yerlerin açılması, üçüncü aşamada ise restoranla kafelerin tedbirli bir şekilde müşteri kabul etmeye başlaması planlanıyor. Koronavirüsü salgınına karşı geliştirdiği aşı ile birlikte dünyanın en zengin isimlerinden biri haline gelen Uğur Şahin, Wall Street Journal'ın düzenlediği sanal etkinlikte konuştu. Farklı aşı türlerinin karıştırılmasının salgını sonlandırmak için kilit bir öneme sahip olduğunu söyleyen Şahin, salgın 2022 yılının ortalarına kadar devam edecektir dedi. Wall Street Journal gazetesinin düzenlediği CEO Council Summit'te konuşan Şahin, salgının bitmesi için dünya genelinde aşılama oranı yüksek olmalı. Aksi takdirde kimse güvende olmayacaktır. Dünya üzerinde sürü bağışıklığı kazanıldığı sürece salgın sona erecektir. 2022 yılının ortalarına doğru Hindistan gibi yoğun nüfusun olduğu bölgelerde bile yüksek aşılama oranına ulaşılacaktır ve sürü bağışıklığı sağlanacaktır dedi. Şahin, gelecek 12 ay içerisinde gelişmiş, gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelerde aşılama oranının artmasıyla birlikte sürü bağışıklığına ulaşılabileceğini düşünüyorum. Bunu da mevcut aşı üretim kapasitesini geliştirerek ve yeni üretim tesisleri açarak yapmak mümkün dedi. BioNTech'in eşi Özlem Türeci ile kuran Doktor Şahin, 30'dan fazla şirkette aşı üretimi için çalışmalar yapıldığını açıkladı. Özlem Türeci ise etkinlikte farklı türden aşıların karıştırılarak daha etkili bir sonuç elde edilebileceğini dile getirdi. Eylül ayı itibariyle yerli aşının devreye gireceğini belirten Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, ikinci dozdan 6 ay sonra yapılması tavsiye edilen üçüncü doz hatırlatma aşısının yerli aşıyla yapılacağını söyledi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yerli aşı çalışmalarına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Fahrettin Koca, ikinci dozdan sonraki hatırlatma aşılarının kimlere ne zaman yapılacağını Bilim Kurulu'nun belirleyeceğini söyledi. Türkiye nüfusunun 3 katı kadar aşı için sözleşme yapıldığını vurgulayan Koca, sözleşmesi yapılan 240 milyon doz aşının 100 milyonu Sinovac, 90 milyonu BioNTech, 50 milyonu ise Sputnik aşısı, dedi. Sinovac aşısının olumlu etkisinin görüldüğünün altını çizen Koca, okullarda yeni dönem başlamadan önce 18 yaş üstü tüm vatandaşları aşılamak ve günlük vaka sayısını 1000'in altına düşürmek istediklerini belirtti.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 24-30 Nisan arasında illere göre her 100 bin kişide görülen koronavirüs vaka sayılarını açıkladı. Haritaya göre en çok vaka İstanbul'da olurken Trabzon'da vaka sayısı belirgin bir şekilde düştü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 24-30 Nisan arasında illere göre her 100 bin kişide görülen Covid-19 vaka sayılarını açıkladı. Haftalık verilere göre Trabzon'da vaka oranı geçen haftaya göre hızla azaldı. Trabzon'da geçen hafta 100 bin kişide 353, 74 olan vaka sayısı 237. 11'e geriledi. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, aldığımız tedbirler ve kısıtlamalar sonucu vakalardaki düşüş her geçen gün bizleri sevindiriyor ve umudumuzu artırıyor. Ha gayret, tüm hemşehrilerime hayırlı iftarlar, dedi. Bölgede ise yüksek riskli iller arasında olan Ordu, Giresun, Bayburt ve Rize'de bu hafta vaka sayıları ortalama olarak yarı yarıya düştü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada, illerimizde bir haftada 100 bin nüfusa karşılık gelen vaka sayısını gösteren Incidence haritasının güncel halini ekte bulabilirsiniz. Tedbir ve kısıtlamalar bu haritayı her geçen gün daha iyi bir tabloya çevirecek, dedi. Bayram ikramiyesi 1000 liradan 1100 liraya çıkarıldı. Ramazan Bayramı ikramiyesi 6-7 Mayıs'ta hesaba yatacak. SSK emeklilerinin 6 Mayıs'ta, memur emeklisi ile Bağkur emeklilerinin ise 7 Mayıs'ta bayram ikramiyesi alabilecekler. Öte yandan emekliler tam kapanmada ikramiyelerini çekmek için kısıtlamadan muaf olacak. Enflasyon rakamlarının yüksek gelmesiyle birlikte memur ve emekliler Temmuz ayında enflasyon farkı alacaklar. Emekli ve memur Temmuz'da ne kadar zam alacak? Buna göre, SSK ve Bağkur emeklisi %5,46'lık zam alacak. Memur ve memur emeklisi için ise Ocak'taki %3'lük zammı geçtiği için %2,46'lık bir fark alacaklar. Ayrıca emekliye Temmuz'da zamlı ikramiye ödenecek. Ocak'ta en düşük memur emekli maaşı 207 liralık artışla 3021 liraya çıkmıştı. Mayıs ve Haziran'da enflasyon yerinde saysa bile en düşük memur emekli maaşı 3186 liraya çıkacak. Ocak'ta en düşük memur maaşı 258 lira artışla 3523 liradan 3782 liraya yükselmişti. Dün oluşan farkla maaş 3. 988 liraya çıkmış oldu. Tam kapanma dönemi içerisinde 8 ve 15 Mayıs 2021 tarihlerine denk gelen cumartesi günleri 10-17 saatleri arasında sadece yaş sebze, meyve ile fide satışı yapan pazaryerleri açık olacak. Genelgeye göre 8 ve 15 Mayıs cumartesi günleri 10-17 arasında yaş sebze ve meyve ile fide satışı yapan pazar yerleri açık olacak. Vatandaşlar yaş sebze, meyve ve fide ihtiyaçlarını temin amacıyla ikametlerine en yakın pazar yerine gidebilecekler.
Pazarcılar, meslek odasının düzenleyeceği belgeleri ibraz etmek ve güzergahla sınırlı kalmak şartıyla sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olacak. Pazar yerlerinde ambalajsız satılan yaş sebze ve meyvelerin tüketicilerce temas edilmeden, doğrudan pazarcı esnafı tarafından hijyen koşullarına dikkat edilerek poşetlenecek ve satışı yapılacak. İlgili mahalli idare birimlerince pazar yerlerinde çöp toplama, hijyen ve dezenfeksiyon hususunda gerekli tedbirler alınacak. İngiliz haber ajansı Reuters, ismini vermediği iki kaynağa dayandırdığı haberinde, Suudi Arabistan'ın, diğer ülkelerden gelecek hacı adaylarına Covid-19'un yayılması riskinden dolayı hac ibadetini yasaklamayı planladığını belirtti. İngiliz haber ajansı Reuters, ismini vermediği iki kaynağa dayandırdığı haberinde, Suudi Arabistan'ın, diğer ülkelerden gelecek hacı adaylarına Covid-19'un yayılması riskinden dolayı hac ibadetini yasaklamayı planladığını belirtti. Haberde, Suudi Arabistan, Covid-19 vakalarının küresel olarak artması ve yeni varyantların ortaya çıkması konusunda endişelerin artması nedeniyle, diğer ülkelerden gelen hacı adaylarını kabul etmemeyi planladığı bildirildi. Kaynakların aktardığına göre yurtdışından gelenlere hac yasağı konması durumunun tartışmalarının sürdüğü bildirilirken, kesin kararın kısa bir süre içerisinde verileceği belirtildi. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, Trabzon Emniyet Müdürü Metin Alper ile birlikte bugün Ortahisar ilçesinde denetime çıktı. Trabzon Liman Kavşağı'nda saat 12'de denetime çıkan Vali Ustaoğlu, burada trafik polisleri ile konuştu. Burada olası bir trafik kazasında yaşanılanların simüle edildiği araçta vatandaşlar tarafından yapılan denemeleri izleyen Trabzon Valisi Ustaoğlu, ardından vatandaşlara neler yaşadıklarını sordu.
Orada. Evet, hareketlerinizi kontrol edemeyeceksiniz. Evet. Evet. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, yani simülasyon aracımız da burada sizlerin huzurunda bir vatandaşımızı simülasyon aracımıza bindirerek bir o anı, bir kaza anını nasıl olduğunu bir yerde yaşamış oldu burada. Kemer takıldığında işte kendi de diyor, kendi dengenizi, kemer takılı olduğu için bakın her türlü 360 derece döndü, yuvarlandı ama ona rağmen en ufak bir şey olmadı ve kendi dengenizi de koruyorsunuz diyor bu vesileyle. Ve ne kadar önemli olduğunu da burada sizlerle de bir yerde paylaşmış olduk. Kemer takmanın ne kadar önemli olduğunu. Ve trafikte vatandaşlarımızın kurallara uyması noktasında onlara hem uyarı yapmak hem de broşürlerimizi burada vatandaşlarımıza paylaşmak üzere Böyle bir etkinlik düzenliyoruz. İçişleri Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda ve göndermiş olduğu genelgelerle birlikte bu yıl bu konuda daha böyle ses getirici, daha aktif olarak sahada tüm ekiplerimizle birlikte bu haftayı etkin bir şekilde kutlamaya çalışıyoruz. Tabii biliyorsunuz geçirmiş olduğumuz bir pandemi süreci var. Bu pandemi sürecinde hem kurallara uymak hem de diğer taraftan da vatandaşlarımızı bu özellikle trafik güvenliği noktasında onları uyarmak, onları ikazlarda bulunmak, onları aydınlatmak çok çok önem arz ediyor. Biz de bugün burada Trabzon İl Emniyet Müdürlüğümüz ekipleriyle birlikte bunu burada bu etkinliği yapmaya çalışıyoruz. Bakanlığımızın malumunuz kamuoyuyla paylaştığı çok güzel sloganlar var. İşte bunları vatandaşlarımıza hatırlatmaya çalışıyoruz. Ve bu noktada da işte öncelik yayanın, öncelik hayatın sloganı başta olmak üzere işte burada sizlerle de paylaştığımız işte öncelik hayatın, öncelik yayanın sloganı, yine emniyet kemeri sizi sevdiklerinize bağlar gibi sloganlarla bugünü daha anlamlı kılacak etkinlikler yapmaya çalışıyoruz.